Kıymetli öğrencilerim merhabalar. Büyük iklim tipleri iki diyeceğiz. Bu iklim tipleri içerisinde Akdeniz iklimi, okyanusal iklim ve ılıman karasal iklim başlıklarını ele alacağız. Şimdi sıradaki Akdeniz iklimi, yani doğanın tatil modu. Akdeniz ikliminde yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklimdir. Ve kendimi bilelim bu aynı. Eminim siz de bunu hatırlarsınız. Neymiş hocam? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklim tipidir. Hemen yerlerimiz bizim için çok kıymetli. Ö S Y M bunu çok ama çok fazla sormuşluğu vardır hocam. Kuzey Amerika'nın batısında Kaliforniya eyaletinin bulunduğu taraflar, Akdeniz Havzası'nın bulunduğu yer ve gel hocam burası Ümit Burnu. Ümit Burnu'nda Güney Afrika Cumhuriyeti bulunmaktadır. Güney Afrika'nın bir özelliği daha vardır ki hocam, elmas ve altın madenlerinin bulunduğu yerlerde buradadır. Ee, Cape Town, Johannesburg gibi. Buradan noktayı alacaksın ve çizgiyi çizeceksin üstad. Çizdin, geldin, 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 geldin buraya. Tam bu çizgi üzerinde Avustralya'nın güney uçları, Ümit Burnu ve burada Şili'nin ortasında Orta Şili bulunmaktadır. Buralarda Akdeniz iklimi bulunmaktadır. Neymiş hocam? Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklim tipidir. Önem arz ediyor, bir daha söylüyorum. Akdeniz Havzası, Kaliforniya, Ümit Burnu, gel buraya Orta Şili ve Avustralya'nın her iki yarım kürede bulunmaktadır. Bakın farklı yarım kürede otuz kırk enlemleri civarında bulunmaktadır. Yıllık ortalama sıcaklıkları on beş yirmi santigrat derece, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı önem arz ediyor. Bakın kış sıcaklığımıza bakalım mı? Alttakiler aylarımızı ifade ediyor ve bu aylarda Aralık ayı ve Ocak ayına bakalım burada hocam. Neymiş? on santigrat derece dolaylarında. Peki on santigrat derece dolaylarındaysa burada kar yağışı görme olanağımız çok ama çok nadir bir durumdur hocam. Bu da ekstrem bir durum içerisine girer zaten. Kış aylarımız yağmur şeklinde olur. O zaman burada don olayları görülmez diyebilirim hocam. Yağış grafiğine gelecek olursak yağış grafiğinde aşağıda gördüğümüz aylarımız Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım vesaire. Şu altta gördüğümüz aylarımızda yağış grafiğimizin içerisinde de bakın Ocak ayında iki yüz elli, Şubat ayında iki yüz, Mart ayında yüz yirmi beş dolayları vesaire. Burada biz neyimizi görebiliriz? Bir yıl içerisinde ne kadar yağış aldığını biz buradan tespit edebiliriz. Neymiş? Akdeniz ikliminde en fazla yağışını kış aylarında almaktaymış. Bakın yaz aylarında yok. En fazla yağış kış aylarında görülmektedir. Yazları sıcak ve kurak geçen bir iklimdir. Yağış tipi olarak da cephe yağışları bulunmaktadır. Bakın cephe yağışları önem arz ediyor. Dünyada iki tane iklimde vardır. Bir tanesi Akdeniz iklimi, bir tanesi de okyanusal iklimdir. Bu iki iklim dışında hiçbir iklimde cephe yağışları görülmemektedir. Cephe yağışları nedir? Altta bıraktım buraya. Hemen inceleyelim.
Bakın sıcak hava gelir, soğuk hava buradan gelir. Bunların karşılaşma noktasında cephe yağışları olur. Aslında bu dünya üzerinden böyle. Ekvatordan sıcak hava hareket ederken kutuplardan da soğuk hava gelir. Orta kuşakta bunlar buluşurlar. Orta kuşakta nerede buluşuyorlar? Okyanusal iklimde ve Akdeniz ikliminde buluşurlar ve cephe yağışlarına sebebiyet verirler. Burada bir haritamız var. Bu haritayı niye koydum? Birkaç yerde daha dum bıraktım. Bu bizim formülümüz hocam. Ne? E formülü. İç Anadolu'dan yakala Duzgölü'nün buradan E harfini çiz. Burada Erzurum Kars'tan al ve E harfini çiz. Burada Marmara'nın güney kısmından başlayarak da Akdeniz boyunca ne var? En fazla yağışını aldığı zaman dilimi neymiş? Kış, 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 kış. Tamam. Diğerlerini tek tek incelemeye başlayacağız. Yağış miktarı olarak da buradan hesaplarsanız ortaya çıkacaktır. altı yüz ila bin milimetre arasında yağış miktarı bulunmaktadır. Doğal bitki örtümüz kızılçam ormanlarıdır. Kızılçam ormanlarının tahrip edildiği yerlerde kısa boylu bodur ağaç ve çalı meydana gelir. Bu kısa boylu bodur ağaç ve çalılarımızın isimleri zeytin, zakkum, keçi boynuzu, defne, lavanta gibi bunların hepsi bodur ağaç ve çalı kısmına girer. Neymiş hocam? Kızılçam ormanları bizim hakim ağaç türümüz. Kızılçamların tahrip edilmesiyle maki oluşur. Makilerin tahrip edilmesiyle birlikte garibim garipler meydana gelir. Onlar da daha kısa boylu çalı türleridir. Bu çalı arkadaşlarımız yaz süreci boyunca yapraklarını dökmezler. Neden? Çünkü yapraklarının dış kısımları kadifemsi bir yapıya sahiptir. Sıcaklıktan da korunabilirler sevgili dostum. Ve yağışımız da kışın yağış aldığı için, yazın yağış almadığı için yağış rejiminin düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. Yağış rejiminin düzenli olduğu iki iklim vardır sadece. Ekvatoral iklim ve okyanusal iklim. Onun dışında hiçbir iklim tipinde yağış rejimimiz düzenli değildir dostum. Aman ha unutma. Yukarıda haritada gösterilen ülkelerin hangisinde Akdeniz ikliminin görüldüğü söylenebilir? Hocam yerlerini bilmen lazım. Tamam mıdır? Bak Ümit Burnu'ndan tut. Ümit Burnu'ndan al noktayı, al noktayı. Avustralya'nın güney uçları, Ümit Burnu, Güney Afrika Cumhuriyeti ve Orta Şili. Kuzeye geçeceğim, Akdeniz ve çevresi ve hemen çizgiyi çiz kırk dolaylarında Kaliforniya bölgesinde. O zaman ne çıktı cevabımız? Hocam Güney Afrika Cumhuriyeti diyoruz ve geçiyoruz hocam. Yukarıdaki haritada gösterilen X ve Y yörelerinde aşağıdakilerden hangisinin benzer olduğu söylenemez? Hocam söyle bana iklimini, söyleyeyim sana bitki örtünü.
Bitki örtüsüyle iklim birbiriyle paralel bir özelliğe sahiptir. Farklı yarımkürelerde de görülebilmektedir. Şimdi farklı yarımkürede kırk enlemleri civarında Akdeniz iklimimiz var burada. Akdeniz iklimimiz var burada. İkisinde de benzer iklim koşulları rastlanılmaktadır. Akdeniz ikliminde hangisi benzer değildir diyor hocam. Doğal bitki örtüleri aynı mı? Evet, doğal bitki örtüsü maki, kısa boylu bodur, ağaç ve çalı. Yağışların en fazla düştüğü ay. Hocam farklı yarımkürelerde buralarda yaz yaşanıyorken Haziran aylarında, Temmuz aylarında tam zıttında bu tarafta kış ayları yaşanmaktadır. Farklı yarımkürelerde de Akdeniz iklimi olduğu için yağışların en fazla düştüğü ay aynı olma ihtimali yoktur. Ama ikisi de Akdeniz iklimi, iklim tipi aynı. Matematik iklim kuşakları. Bunlar matematik iklim koşulu olarak da yirmi üç yirmi yedi ile altmış altı otuz üç arasında kalan orta kuşak dediğimiz yer içerisinde bulunmaktadır. Kış sıcaklıkları bunların aynı mıdır? Evet. Kış sıcaklıkları on santigrat derece dolaylarındadır. Sen buradaki iklimin ne olduğunu bilmezsen buradaki ölçülerden hiçbir tanesine yanıt verme durumun yok. Hemen iklimimize bakalım. Sürekli söyleyeceğiz abi bunları. Ne yazık ki Akdeniz Havzası zihnine, belleğine kazı bunları. Ve buradan Kaliforniya, Orta Şili, Ümitburnu, Avustralya'nın güneyi, Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminde cephe yağışları var mıdır? Evet. Cephe yağışları dünyada iki iklimde vardı. Bir tanesi okyanusal iklim, bir tanesi de Akdeniz iklimiydi. Geldim hocam. Güneşlenme süreleri. Üstad, yaz sıcaklıkları olduğu için güneşlenme süreleri de daha fazladır. Dünyanın tatil kodudur hocam Akdeniz iklimi. Güneşlenme süresi fazla, o yüzden turizm işletmeciliği de fazla. Temmuz ve Ağustos ayları kuraktır. Evet, yazları sıcak ve kurak. Güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı artırır. Hocam kime göre neye göre, kime göre neye göre? Ekvator çizgimizi çizdik. Ekvator çizgisinden buradan yukarıya doğru giden rüzgarlar buradaki arkadaşlarımın sıcaklığını artırırlar ama güney yarım kürede güneyden gelen rüzgar sıcaklığı düşürücü bir özelliğe sahip. Akdeniz iklimi daha ne kadar söyleyebilirim acaba? Akdeniz ikliminde çizgilerimizi çizeceğiz, yerine koyacağız. Bak çizgiyi koy. Avustralya'nın güney kısımları, Ümitburnu, Orta Şili, Kaliforniya, Akdeniz Havzası. Ama ne var burada? Burada muson denilen arkadaşımız var değil mi hocam? Akdeniz iklimi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Kendim bildim bilene hep aynı. Yıllık ortalama yağış altı yüz ile bin milimetre arasındadır. Evet, doğrudur. Yalnızca Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde görülür. Hayır üstad. Ümit Burnu'nun bulunduğu yerde okyanus yok mu? Avustralya'nın güney uçlarında okyanus yok mu? Evet. Okyanus kıyılarında da Akdeniz iklimi görülebilmektedir. nine nine nine. Yalnızca Akdeniz'e kıyısı olan yerlerde olmaz. Kış yağışları yağmur şeklindedir. Evet, neden? Çünkü kış sıcaklıkları on santigrat derece dolaylarında. Bitki örtüsü kızılçam ağaçları ve bunların tahrip edildiği alanlarda bulunan makilerdir. Evet. Bitki coğrafyacısı. Buna göre bitki coğrafyacısı aşağıdaki yerlerden hangisinde araştırma yapmış olamaz? Bitki coğrafyacısı konusunda araştırma yapan bir bilim adamı araştırma için gittiği yörede kekik, lavanta, zakkum, zeytin, defne, sandal, yaban mersini gibi bitkilerin yaygın olduğunu görmektedir. Zeytin, zakkum, keçi boynuzu, lavanta vesaire. Bunlar Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsüdür, makidir hocam. Akdeniz ikliminde hangisi olamaz diye bize soruyor. Afrika'da Kap bölgesi. Güney Afrika'da Kap bölgesi dediğimiz yer Ümit Burnu'dur üstad. Bu doğru. Kaliforniya'yı söylemiştim. Avustralya'nın güneybatısı, evet. İtalya'nın güneyi Akdeniz içerisinde ama Mısır'ın güney kısımları kardeş daha da iç kısımlara, karasal bölgelere oluyor değil mi? Bu da olmayacak. Cevabımız belli. Yukarıdaki iklimimiz Akdeniz iklimi. Yerlerine bir daha bak. Lütfen bekliyorum bak. İncele. Akdeniz iklimi ile ilgili olarak hangisi yer almaz diyor. Kuzey Amerika'da Kaliforniya ve çevresi. Kuzey Amerika'da Kaliforniya ve çevresi, evet. Güney Afrika'da Kap bölgesi. Evet, Kap bölgesi. İskandinavya. Hayır üstad, İskandinavya ne alakası var? İskandinavya şu görmüş olduğun yer. Norveç, İsveç ve Finlandiya. Burada sert karasal iklim ve kıyı kısmında, batı kıyı kısmında okyanusal iklim görülmektedir. Gel üstad, Güney Amerika'da Orta Şili görmüş olduğunuz gibi cevabımız da ortaya çıktı zaten. Soru bankalarında size farklı bir şey gelmeyecek. Gelecek olan bu belli. Birkaç tane özellik var. Biz de bunu özellikle buraya koymak istiyorum. Zihninizde bu yer etsin. Bu soruyu pür dikkat dinlemenizi istiyorum. Yukarıdaki haritada gösterilen ve birbirinden çok uzakta olan bölgede aynı bitki örtüsünün görülmesi aşağıdakilerden hangisinin kesin kanıtıdır? Farklı bölgelerde ama aynı iklim tipi görülebilir. Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana bitki örtünü ve toprağını. Yer şekilleri aynı olabilir mi farklı bölgede? Aynı olamayabilir. Yer şekilleri farklılık gösterebilir. Kurak ve yağışlı dönemlerin yani aynı ayda yaşandığı diyor. Hayır hocam, farklı yarım kürelerde, kuzey yarım kürede sen yaz yaşıyorsan güney yarım kürede kış yaşanır. Yani senin ayların aynı yağış tipini göstermeyebilir. Ama sıcaklık ve yağış karakteri olarak aynıdır.
Kış kuzey yarımkürede Ocak Şubat ayları gibidir, Aralık gibidir. Ama güney yarımkürede Aralık Ocak aylarında yaz yaşanır. Bundan dolayı yani kurak ve yağışlı dönemlerde aynı aylarda yaşamazlar. Sıcak ve yağış özellikleri aynıdır. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlıdır. Grafiğimiz belli. Bu tarz soru Ö S Y M sorar hocam. Lütfen dikkat. Grafik belli. Yazları sıcak, kışları ılık. Neden ılık diyorum? on santigrat derece dolaylarında sıcak, ılık bir iklim var. Akdeniz iklimi. Kış yağışları genelde yağmur şeklindedir. Doğru. Yaz kuraklığı belirgindir. Evet. Konveksiyonel yağış görülür. Akdeniz ikliminde cephe yağışları vardır. Dünya üzerinde iki iklimde cephe vardır. Bir tanesi Akdeniz iklimi, bir tanesi okyanusal iklim. Güneşli gün sayısı fazladır. Evet. Şimdi gelelim okyanusal iklime. Nedir bu okyanusal iklim? Dünya üzerinde iki iklim var demiştim cephe yağışlarının görüldüğü. Bir tanesi okyanusal iklim, bir tanesi de Akdeniz iklimi. Okyanusal iklim Türkiye'de Karadeniz bölgesinde görülür. Bunu da unutmayın. Başlangıç yapalım. Dünya üzerinde bakın görüldüğü yerlere dikkat. Avrupa'nın batısı, Avustralya'nın kıyı kısımları, Kanada'nın batısı, Amerika'nın doğusu. Bakın Avustralya'nın doğusu Yeni Zelanda, Arjantin'in doğusu kısımlarında. Bu iklim her mevsim yağış alan bir okyanusal iklimdir. İşte bunu sağlayan şey de altta gösterdiklerimdir. Nedir bunlar hocam? Bak geldik buraya. Karayipler'den çıkan sıcak su akıntısı Gulf Stream gelir, Avrupa'nın batısını etkisi altına alır ve yağışa sebebiyet verir. Kaliforniya'nın üst kısmında bakın Alaska kıyılarına Alaska sıcak su akıntısı gelir ve Kanada'nın batısının her mevsim yağış olmasına sebebiyet verir. Bak Avustralya'nın doğusunun Doğu Avustralya sıcak su akıntısı buraya etkisi altına alır. Brezilya sıcak su akıntısı buraya etkisi altına alır. Yani okyanusal iklimde her mevsim yağış almasını sağlayan temel etkenlerden bir tanesi okyanus akıntısıdır. Diğeri ise batı rüzgarlarıdır. Batı rüzgarlarını da burada gösterdim. Bakın otuz enlemleri ile altmış enlemleri arasında esen rüzgarlar batı rüzgarlarıdır. Batı rüzgarları geldi buraya. Bak gördün mü hocam? Dikkat. Kanada'nın batısını etkisi altına aldı. Yağış bıraktı. Geldim buraya. Bakın yağış grafiğine gelecek olursak okyanusal iklim ile alakalı olarak her mevsim yağışlı olduğunu görebilmekteyiz burada. Bak hocam bak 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 Allah rızası için aylarımıza bak.
Her mevsim düzenli bir şekilde yağış almış. Dünyada iki iklim vardır her mevsim yağış alan. Bir tanesi okyanusal iklim, bir tanesi de ekvatoral iklimdir. Onun dışında hiçbir iklimde her mevsim düzenli bir şekilde yağış almaz. Düzenli yağış aldığı için yağış rejimimiz de düzenlidir. Yazları serin, kışları ise ılık geçen bir iklime sahiptir. En fazla yağışını sonbahar aylarında almıştır. Bak hocam gördün mü? Kış sıcaklıklarımız on santigrat derece dolaylarında. Yıllık ortalama sıcaklık on beş santigrat derece. Yazları serin ve kışları ılık geçen bir iklime sahiptir. Orta kuşakta yıllık ve günlük sıcaklık farkı en az olan iklimdir. Nem varsa yıllık ve günlük sıcaklık farkı azdır. Karasal bölgelerde yıllık ve günlük sıcaklık farkı fazladır diyorum. Her mevsim yağış aldığı için rejim düzenlidir dedim ve geçiyorum dostum. Şimdi tekrar ediyorum. Okyanusal iklimde her mevsim yağış almaktadır. Okyanusal iklimin oluşmasında batı rüzgarları ve sıcak su akıntıları etkilidir. En fazla yağışını sonbahar aylarında almaktadır. Rejim düzenli, doğal bitki örtüsü kışın yapraklarını döken karışık yapraklı ağaçlardan oluşmaktadır. Sorularımızla pekiştirmeye başlayalım. Okyanusal iklimle ilgili olarak aşağıdaki verilen özelliklerinden hangisi yanlıştır? Orta kuşakta özellikle kıtaların batısında, evet, karaların batısında bulunmaktadır. Her mevsim yağış alır, doğrudur. Bitki örtüsü kışın yapraklarını döken karışık yapraklı ormandır. Karadeniz'de aynı bakın. Orta kuşakta yıllık sıcaklık farkının en az olduğu iklimdir. Çünkü her mevsim yağış alan orta kuşakta başka bir iklim yok. Donluk gün sayısı fazla olamaz. Neden? Neden abi? Çünkü kış sıcaklıklarımız on santigrat derecenin altına düşmüyor da ondan. Bakın. Akdeniz ikliminde ormanların tahrip edilmesiyle birlikte maki oluşurdu. Burada ise ormanların tahrip edilmesiyle birlikte pseudo maki dediğimiz kısa boylu ağaçlar meydana gelebilmektedir arkadaşlar. Yağışların yıl içerisinde aylara göre gösterdiği değişime yağış rejimi adı verilir. Yağışların aylara göre dağılımının düzenli olduğu bölgelerde yağış rejimi düzenlidir. Buna göre iklim tiplerinden hangisinin yağış rejimi düzenlidir? İki iklimde rejim düzenlidir. Bir tanesi okyanusal iklim, bir tanesi de ekvatoral iklimdir. Yapıştır cevabı. iki numara ve üç numara. Grafiğimize bakalım. Yazları serin ve kışları ılık geçen okyanusal iklim. Her mevsim yağışlı okyanusal iklim.
Burada her mevsim yağış alan iki tane iklim vardır. Dikkat edin. Bu iki tanesi. Bunun iki tanesi arasındaki ayrımı nasıl yapacağız? Burada şuna bakacaksınız. Yıllık sıcaklık farkı burada iki üç santigrat derece sıcaklık farkımız var. Ama burada böyle değil. En fazla yağışını burada Mart ve Eylül aylarında almış. Demek ki biz buraya diyoruz hocam hemen ekvatoral iklim. Okyanusal iklimde de bak en fazla yağışını sonbahar aylarında almış. Sorular gelsin. Kışın yapraklarını döken karışık yapraklı ormanlar eşittir okyanusal iklim. Hemen buluyorum yerlerimi. Avrupa'nın batısı demiştim. Bak gördün. Avrupa'nın batısında İngiltere vardı. Bak burada cevabımızı veriyoruz. Kanada'nın batısı, Amerika'nın doğusu, Avustralya'nın doğusu ve Yeni Zelanda. Ve burada da Arjantin'in doğu kısımlarında okyanusal iklim görülmektedir. Aman ha yerlerini unutma. Dikkat et kardeşim. Dikkat et çünkü birçok konu başlıklarıyla da bağlantılı. Şimdi bu soruya dikkat ediyoruz arkadaşlar, tamam mı? Aman ha pür dikkat beni dinle. En fazla yağışımızı sonbahar aylarında almışız. Bu okyanusal iklim. Her mevsim yağışlıdır bir. Kuzey yarımkürede yer alır mı? Evet. Nasıl tespit edeceğim bunu? Sen diyorsun ki kendince hocam güneyde de vardı. İşte burada sıcaklığa bakacağız. Bak yaz sıcaklığımız Haziran, Temmuz, Ağustos bak. Temmuz, Ağustos'ta yaz sıcaklığımızın fazla olduğunu görüyorsan kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürede Temmuz, Ağustos aylarında kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede kış yaşanır. Bunun cevabını doğru olarak kabul edebiliriz. Dönenceler civarında mı? Hayır hocam. Yıllık sıcaklık farkı yirmiden az mı? Tabii ki de az. En fazla yağış sonbahar aylarında mı düşer? Aha, cevabımız belli zaten arkadaşım. Sorularla pekiştireceğiz. Sen soru bankasını açtığında takır takır yapıyor olacaksın. Hiç merak etme. Yukarıda bazı özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Orta kuşak karalarının batısında. Evet. Avrupa'nın batısı, Kanada'nın batısında görülen okyanusal iklimdir diyorum. Cevap çıkıyor zaten bunun içerisinde. Geçelim. Okyanusal iklimle ilgili olarak aşağıdaki verilerden hangisi doğrudur? Doğal bitki örtüsü kızılçamdır. Hayır hocam. Doğal bitki örtüsü kışın yapraklarıyla döken ormanlardan meydana gelmektedir. Orta kuşakta kızılçam kimdi? Kızılçam Akdeniz iklimiydi. Orta kuşakta sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim mi? Hayır. Özellikle kıtaların iç kesimlerinde mi görülür? Hayır. Karaların batı kısımlarında görülüyor. Oluşumunda alize rüzgarları meydana gelir. Hayır, batı rüzgarları meydana gelir. Yağış rejimi düzenlidir. İki tane iklim vardı. Bir tanesi okyanusal iklim, bir tanesi ise ekvatoral iklimdir. Arkadaşlar, karasal iklim karaların iç kesimlerinde görülmektedir. Genelde bak farkındaysanız diğer iklimleri geçiş modunda. Yani bu arkadaşlarım ne yeşil ne çöl. Arada kalmış, karar verememiş. En kararsız iklim tipidir hocam bu.
Kış sıcaklıklarımıza bakalım mı burada? Aralık aylarında sıfır santigrat derece ve bunun altına inebilmekte. Yıllık sıcaklık ortalaması on dört on beş civarında. Yazlar sıcak ve kışlar soğuk geçen bir iklimdir. Yıllık sıcaklık farkı fazladır ve don olayı görülmektedir. Karasal bölge olduğu için fiziksel mekanik parçalanma görülmektedir. Ve toprak oluşumu da zordur arkadaşlar. Neymiş o zaman? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk geçen bir iklimdir. Doğal bitki örtüsü kısa boylu ot topluluğu olan bozkırlardır. Yıllık ve günlük sıcaklık farkı fazladır çünkü karasal hocam don olayları da çok sık bir şekilde buralarda görülmektedir. Türkiye'de İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülebilmekte. Konveksiyonel yağış dediğimiz yağış tipi görülmektedir değerli dostum. Isınan hava yükselir ve yağış bırakır. O zaman Türkiye içinde diyebilir miyim? İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde ısınan hava yükselir ve yağış bırakır. Konveksiyonel yağış görülür. Evet. Bakın burada da gördüğünüz gibi ısınan hava yükselir ve yağış bırakır, konveksiyonel yağış. E harfiyle geri gel. E'yi çiz. İç Anadolu'yu gördün mü hocam? En fazla yağışını ilkbahar aylarında almış ve Akdeniz iklimini de unutmayın buradan. Doğal bitki örtümüz kısa boylu ot topluluklarıdır. Dediğim gibi bunlar kararsız. Ne orman olabilmişler ne de çöl olabilmişler. Aralıkta kalmış garibanların. En fazla yağışını ilkbahar aylarında almaktadır sevgili dostlar. Bakın burada gördüğünüz gibi. Yıllık yağışını iki yüz elli milimetre ile altı yüz milimetre arasında aldığını söyleyebiliriz bu arkadaşlarım için. Sorularına geçeceğim şimdi. Buradaki grafiğe göre sen nerede olduğunu tespit edebilirsin. İlkbahar aylarında en fazla yağışını alan kırk dört var ve iki yüz elli ile altı yüz milimetre arasında yağış alan var. Demek ki cevabımız iki numara olacak. Korkmayın böyle bu tarz sorulardan. İnanın çok basit. Gerçekten çok basit. İklimimiz belli. Karaların iç kısımlarında iklimlerin geçiş noktalarında görülmüş. Ee, ılıman karasal iklimi yani step iklimi, doğal bitki örtüsü bozkırdır diyorum, devam ediyorum. Bak en fazla yağışını ilkbahar aylarında almış, bozkır diyorum, doğal bitki örtüsü. En fazla yağışını ilkbahar aylarında alıyor, unutma. Ilıman karasal iklimin etkisinde olduğu bir yörede, Türkiye'de İç Anadolu. İlgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Doğru. Kış sıcakları sıfırın altına da düşebiliyor zaten. En yağışlı mevsim ilkbahardır. Kış aylarında don olayları görülür. Doğal bitki örtüsü kısa boylu bodur ağaç çalı değil hocam. Kısa boylu ot topluluklarıdır. Yıllık sıcaklık farkları fazladır. Evet. Karasal bölgede yıllık ve günlük sıcaklık farkının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Sert karasal iklim diyor. Sert karasal iklimde Genellikle otuz ile altmış beş enlemleri arasında karaların ve denizlerin etkisinden uzak iç kesimlerde oluşan bir iklimdir. Bak hocam, Sibirya bölgesinde, İskandinavya'nın iç kısımlarında, Kanada'nın kuzeyinde neymiş? Sibirya'da, Kanada'da ve İskandinavya'nın iç kısımlarında görülebilmektedir. Kış sıcaklıklarımız eksi on, eksi yirmi, eksi otuz. Yıllık sıcaklık ortalaması beş ila altı santigrat derece civarında. Yaz mevsimi kısa ve sert, kış mevsimi ise uzun geçen bir iklimdir. Sert karasal iklim, tekrar söylüyorum. Sibirya'da ve Kanada'da, İskandinavya'nın iç kısımlarında yazları kısa ve sert, kışları uzun geçen bir iklimdir. En fazla yağışını yaz aylarında almaktadır. Türkiye'de ise Erzurum, Kars, Ardahan bunun en güzel örneğidir sevgili öğrenci. Haliyle karasal bir bölge olduğu için, sert karasal olduğu için yıllık ve günlük sıcaklık farkının fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bak hocam, en fazla yağışını yaz aylarında almış. Ve yağış tipi olarak da konveksiyonel yağış görülmektedir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı sürekli azalış gösterdiği için, kutuplara da yakın olduğu için ağaç toplulukları iğne biçimini almıştır. İğne yapraklı ormanlar, yapraklarını dökmüyorlar bunlar. Bakın burada gösterdim bunu. Sıfırdan ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitkiler kuşaklara ayrılabilmektedir. Bu da sıcaklığın azalmasından kaynaklıdır. Ekvator ve çevresinde geniş yapraklı, sonra karışık yapraklı, iğne yapraklı, tuntralar ve kalıcı karlar görülmektedir. İşte ekvatordan kutuplara sıcaklığın azalması, biz buna enlem, dünyanın şekli diyoruz. Ama bir dağ yamacı boyunca iki yüz metrede bir santigrat derece sıcaklık azaldığı için burada da bitkiler kuşakları oluşturmakta. Geniş yapraklı, yükselti arttıkça karışık yapraklı, iğne yapraklı ve dağ çayırlarını görebilmekteyiz kardeşim. İşte biz sert karasal ikliminde doğal bitki örtüsünün ne diyoruz? Tayga ormanları dediğimiz iğne yapraklı ormanlar görülmektedir. Bunun oluşmasında etkili olan faktörümüz dünyanın şekli enlemdir. Ama bir dağ yamacı boyunca biz e, iğne yapraklı ormanlar görürsek bunun sebebinin yükselti olduğunu söyleyeceğiz. Konveksiyonel yağışımız vardır. Türkiye'de en güzel örneği sert karasal iklimin nedir hocam? Erzurum, Kars, Ardahan'dır. O zaman birleştir. Bak, İç Anadolu bölgesi karasal iklime sahip en fazla yağışını ilkbahar aylarında aldı.
Sert karasal iklime geçtik. Yaz. Karadeniz'de okyanusal iklim en fazla yağışını sonbahar aylarında aldı ve Akdeniz ikliminde kış. Bak sorularla birleştirdik. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, kış, kış. Bakın birleştirdik. İç Anadolu'da karasal iklim, Erzurum, Kars, Ardahan'da sert karasal iklim, Karadeniz'de okyanusal iklim ve Akdeniz iklimi en fazla yağışın aldığı yer. Buradan zihnine kodlarsan en fazla ne zaman yağış aldığını da gerçekten söyleyebilirsin. Tayga ormanları, gerçekten bu ormanlar harika ormanlar, yakışıklı ormanlar diye de söyleyebilirim. Bakın Sibirya ve Kanada sert karasal iklimin görüldüğü yer, yazları kısa ve serin, kışları uzun geçen bir iklimdir. Yıllık sıcaklık farkı çok fazladır, doğru. Yağışların büyük bir bölümü kış mevsiminde. Hayır hocam, en fazla yağışını yaz aylarında almaktadır. Kış yağışlarının büyük bir kısmı kar şeklindedir, doğru. O zaman cevabımız bir ve üç diyeceğiz hocam. Sibirya, İskandinavya'nın iç kısımları ve Kanada. Buralarda sert karasal iklim görülmektedir. Sert karasal iklimde kimyasal çözünme etkili midir? Hayır. Kimyasal çözünme eşittir yağış. Fiziksel mekanik çözünme eşittir kuraklık. Ilıman karasal iklim, sert karasal iklim, çöl, bunlarda fiziksel mekanik parçalanma göreceksiniz. Yıllık sıcaklık farkı fazladır. Doğru. Toprak yıl boyunca donmuş halde değil hocam. Tamamı değil kesinlikle. En fazla yağış kış mevsiminde düşer, yanlış. Yağışların büyük bir bölümü cephesel yağışlardır. Hayır hocam, konveksiyonel yağıştır. Yıllık sıcaklık farkının fazla olduğunu söyleyelim ve devam edelim. Grafiğimize bakalım. En fazla yağışını yaz aylarında almış, eksi onları görmüş sert karasal iklim diyorsun. Sert karasal iklimin doğal bitki örtüsü iğne yapraklı ormanlardır. Bakın burada da söyleyelim. Bozkır'ın doğal bitki örtüsü bozkır olan karasal iklim, maki olan Akdeniz iklimi, kızılçam ormanları Akdeniz iklimi, iğne yapraklı ormanlar sert karasal iklim, geniş yapraklı ormanlar ekvatoral iklim diyebilirsiniz kıymetli öğrencilerim. İkinci bölümün sonuna geldik. Soğuk iklimler diyeceğiz ve büyük iklim tipleri konumuzu bitireceğiz sevgili dostlar. Takipte kalın.